Evet, Banaz Derbentspor'un Banaz'daki ilk maçındayız. Şu anda maç 0-0 devam ediyor. Seyirci hayli yoğun. Evet. Spor müdürümüz de geliyor. Hoş geldiniz. Şöyle bir çekim yapalım. Evet.
Fatih boş, Fatih boş.
Banaz TV YouTube sayfasında bakabilirsiniz videoya. Banaz TV var YouTube sayfası. Bize ait.
Hadi hocam harikasın, yenilikçisin.
Tabii her zaman. Hani destek bu kadar mı? Vurun bakalım.
Bağıran yok hocam.
Saygılar.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi, hadi, hadi.
Biraz sonra. Evet, Banaz halkını maça bekliyoruz.
Yavaş ya. Topu bir yere indirin lan, indirin bir topu.
Otur.